Merhaba arkadaşlar. Bu televizyon videomuzda Onvo Android televizyonlara H T Spor kanal ekleme nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Kumandamızdan menü tuşuyla giriş yapalım. Daha sonra kanal satırına gelip kanal sekmesine okeyleyelim. Evet, burada tara satırına gelip okeyleyelim. Evet, gördüğümüz gibi burada T K G S, daha sonra burası şifresiz, kanal servis tipi tümü diyerek kanal taramasını başlatınız satırına okeyleyelim. otuz saniye kadar bekleyelim. Evet, H D'ye okeyleyelim, H D satırına. Şu anda tüm kanallar yükleniyor bu şekilde. H T Spor dahil. Evet. OK tuşuna basarak izle diyelim. Daha sonra tekrar OK tuşuna basalım. Burada sağ tarafa geçip altmışlara doğru gidelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi H T Spor, spor kanallarının içine altmış ikinci sıraya eklenmiş arkadaşlar. Bu şekilde Onvo Android televizyonunuza H T Spor kanal ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin.